Kanka kolunda dövme mi var?
He. Bunu da yeni yaptırdım.
Beğendim.
Teşekkür ederim.
Evet, parlıyor belli.
Oğlum Instagram Shorts'lar falan.
Oo! Sen öldürürsün kanka şu an. Çocuk çok fena.
Ananı sikeyim. Ben seni YouTube'da gördüm galiba lan. Ben seni gördüm amına koyayım ya.
Çocuk çok iyi. Şunu çıkar. Oğlum ben kapalı değilim normalde. YouTube'da şimdi.
Aa açıldı. Aa! Kapalıyı açtıran Riz. <laughs>
Kanka değilim ben kapalı ya.
Pardon kanks.
Seni görünce açıldı kanka. Şansa bak lan. Kanka daha seni var ya iki hafta önce falan stokladıydım amına koyayım dedim. Bu Omegle'dan güzel.
Kanka az önceki videoyu bir kere daha izleyebilir miyiz ya? Esma buraya gelsin.
Ben, ben size hangisi? Size yeni bir tane yapayım.
Esma çocuk çok iyi. Allah rızası için bak.
Adam kral ya. Kral amına koyayım.
Çocuk iyi.
Teşekkür ederim. Siz Polonya'da ne yapıyorsunuz bu arada?
Burada okuyoruz kanka.
Okuyoruz.
Oy, Erasmus misali.
Sen nerede yaşıyorsun?
Mersin. <laughs> Benim garibanlık. <laughs> Sercan Muruni mi?
Volkan mı, Nani mi?
You YouTuber.
Aha iz ananı s**eyim, seni izliyorum lan ben.
Hype mesela.
BakeMask Max geldi lan.
Korktum amına koyayım.
Bir şey istesem.
Evet.
Beni bir Instagram'dan takip et ya. Vallahi videolarını izliyorum.
Hemen ediyorum. Yaz brom. Yaz. Alta, alttan yaz.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok.
Oha ne kadar güzel. Türk, Türk müydün bir de sen?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Niye?
Dünyanın en güzel kızısın da o yüzden. Yaşın kaçtı?
Abartma. yirmi bir yaşındayım.
Allah sahibine bağışlasın gerçekten. Allah bana bağışlasın inşallah. Sana ben bir, bir şey göstermek istiyorum hanımefendi. İznin olursa tabii.
Tabii.
Bu sen misin?
Evet.
Yakışıklıymışsın.
Teşekkür ederim. O sizin güzel gözünüzün güzelliği. Güzellik bakan gözdedir.
<laughs> Yerim seni. Çok tatlı.
Hanımefendi! <laughs> Hayır, yanlış anlamanı istemiyorum beni.
Neyse işte oraya gitmek istiyorum. Çünkü Dubai'ye çok gittim. Halam orada oturuyor çünkü.
Şaka yapıyorsun. Ben de şu an Dubai'deyim bu arada. V P N'le Türkiye, Türklere bağlanayım diye Türkiye'yi seçtim.
Hmm.
İnanmıyor musun hanımefendi? Ben sana yalan söyleyecek bir potansiyelde bir erkek miyim? Sence?
Tam da arkandaki battaniye bile her, her şeyi söylüyor yani.
Ya götürdüm, bavuluma koydum götürdüm. Annem dedi ki üşürsün oğlum orada, battaniye götür dedi. Kızlar selam, ne haber?
Kızlar selam. <laughs> Kızlar selam.
Kızlar Türk müydünüz? <laughs> Size hemen ben bir konserimi göstereyim mi? Gözlüğüm nasıl bu arada?
Bol ayaklı yayınlar.
Bayağı. Çok havalısın. Ama keşke bir de seni görebilsek. Wow. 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 Etkilendim.
<laughs> Teşekkürler. Etkilenen arkadaş. Çok güzel dans ediyordum. Bir dans edebilir misin?
O, o zaman şarkı olduğu zaman.
Tüh ya, o zaman bir tane daha yapıyorum hemen.
Arkadaki yatağa bak.
Evet.
Instagram'ım var.
Instagram'ım var, evet.
Verebilir misin?
Ha, siz iki kişisiniz.
Sen yayıncı mısın?
Değilim. Stabil. Bir kişi abonelik hediye ediyor. Liper. Hoş geldin bro. Stabil çok sağ ol. Nasıl yayıncı olsam olur muydu?
Evet.
Olur muydu?
Hadi kalp yap. Ya kalp yapsana.
Stabil kesene be Stabil kesene bir bereket bro. Çok sağ ol. Hoş geldin tekrardan. Çok sağ ol.
Sağ ol, çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz hediyeler için arkadaşlar. Destek olalım lütfen.
Evet evet evet. Aa, vapur geldi.
Destek çıkalım.
Vapur geldi. Ananı sikeyim. Tek, tekne geldi.
Sen şaka mısın? Maskeni çıkar.
Var mı? Var mı? Taç geldi. Baba kral. Baba tahtında. Selam kızlar.
Selam.
Ne yapıyorsunuz?
Selam.
Selam.
Neredesiniz? Geliyorum.
Maskeni açsana.
Açayım.
Gerçek yüzünü görelim. Evet.
Abi mal mısın?
Gerizekalı.
Tam biliyoruz video olduğunu herhalde.
Ünlü olacaksın. Bir ünlü olacaksın amına koyayım. Biz de göstereceğiz.
Kızlar daha ben ünlü olmadım. Siz nasıl oluyorsunuz?
Çok iyisin.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel gözüküyorsun bu arada.
Teşekkür ederim. Gözlüğün yakıyor.
Aa, Hayat Hanım selam Hayat Hanım. Sabaton. Oğlum ben sabaton yapsam dakika ikide yayın kapanır ama <laughs> kimse kimse sab olmuyor ki.
Ya Allah'ım sen beynini nereden topluyorsun?
Beyin dağıtılırken şemsiye tutuyordum. Bak inan inanmıyorsan bak. Burada. Böyle yapıyordum. Ha, Zonya bastık. <laughs> Beyin dağıtılırken Zonya bastık.
Ne?
You like it?
Güzel güzel güzel.
Teşekkür.
Çok güzel.
Türkçe biliyor musun sen?
Biliyorum.
Nereden? Ha, little, a little bit. Is a, is a Cem Yılmaz Dix. <laughs> Girls, hello. Selamlar. Tanıdın beni. Tanıdın beni biliyorum.
Sen kimsin yarram?
Hello. Ona <laughs> korktum orospu çocuğu. Güzellikler yüklenmiş bakıyorum da.
Sen Omegle çocuğusun değil mi?
Orospu çocuğu mu dedim bana?
Omegle çocuğu dedi. Omegle'den nazara kaymazsın ya.
Kaydım hanımefendi sizin gibi. Baktım sizin gibi güzel kızlar hep pazarda. Hemen geldim biliyorsun.
Ne,
Timsah.
ne
Timsah. Efendim?
Yüzündeki maskeyi çıkarsana bir rica ediyorum. Aa, Edit güzel. Başarılı.
Gördük bakın, banlanırsam chat, banlanırsam YouTube'a gelin. <laughs> Tamam mı lan orospu? Sana demiyorum ha kral.
Senin, senin maskeni sikeyim maskeni.
Discord'dan. Ö- özür dilerim, özür dilerim abi.
Dövmeni sikeyim. Amına kodum ergeni.
Büyüksün abi. Büyüksün. Ergen diyene bak orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Geleceğim şimdi evine, ananı sikip göndereceğim. <laughs> Dışarıya ya. Sokağa atacağım şimdi ananı. Kalçayı görüyorsun kuzen. Efendi bu arada sana ne diyeceğim? Az önce twerk yapan bir kız vardı. Acaba sen mi daha iyi yapıyorsun? O mu daha iyi yapıyor? Twerk yarışması yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Bir tamam.
Chat gördünüz mü? Ben yeni bir gözlüğü hemen aldım. Bak bak oğlum ben... Ya ben var ya harbiden var ya. Diğer yayıncıların aksine ben yayınıma o da yayınıma para harca para har-
Amına koyayım şu lafı söyle.
Belki.
Yüzünüzün linkini alabilir.
Yüzümüzün linkini hemen kaydırmalı olarak atıyorum hanımefendi.
Çok güzelmiş efendim.
Şaka mı?
Memem nasıl?
Harika, müthiş.
Keşke bir de seninkileri görsek <laughs> balım hanım.
Maalesef efendim öyle bir imkanımız yok.
Efendim peki siz e, yapabildiğiniz imkanları sayın. Ben içinden seçim isterseniz. Çünkü o yok bu yok, eline vereyim o zaman.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.